Bir varmış bir yokmuş. Uçsuz bucaksız yeşil tarlaların, rengarenk çiçeklerin arasında bir köy varmış. Bu köyün en sevimli sakini, kocaman gagalı, bembeyaz tüylü bir leylekmiş. Adı da Lolo'ymuş. Lolo, köyün çatısında yuvasını kurmuş. Her sabah çocukların kahkahalarıyla uyanır, onlara gagasıyla selam verirmiş. Ama Lolo'nun içinde hep bir merak varmış. Acaba gökyüzünün diğer ucunda neler var? Bir gün bulutlar ona fısıldamış. Cesaretin varsa çok uzaklarda altın kanatlı kuşların şehri var. Lolo gözlerini kocaman açmış, gagasını sevinçle tıkırdatmış. Ben de görmek istiyorum, demiş. Ve ertesi sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte kanatlarını açmış, havalanmış. Yolda rengarenk kelebeklerle yarışmış, rüzgarla oyunlar oynamış, minik serçelerle şarkılar söylemiş. Bazı zamanlar yağmura yakalanmış, bazı zamanlar kocaman gökkuşaklarının altından geçmiş. Günler geçmiş, sonunda Lolo altın gibi parlayan kanatları olan bir kuş sürüsüne ulaşmış. Onlar Lolo'yu kucaklamış ve demişler ki, gerçek altın cesur bir kalptir. Lolo mutluymuş. Çünkü öğrendiği şey yeni yerler görmek kadar yolda yaşadığı dostluklar ve cesaretiymiş. Ve sonunda kanatları bilgiyle parlayarak köyüne geri dönmüş. Artık çocuklara sadece selam vermiyor, macera dolu hikayeler de anlatıyormuş.